Dokuma yolculuğu başlıyor.
Evet canlar, bugün minik bir örümcek olacağız ve bakalım neler yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şu an minik bir örümcek olduk canlar. Tipe bakar mısın ya?
Çok tatlı.
Tipe bak tipe. <laughs> Kafamızda da bir şey var. Bir dakika, tuvalet pompası mı?
Tuvalet pompasını geçirmişiz kafamıza. Bulmuşuz onu bir yerde.
Aynen dostum, kafamızda tuvalet pompası var. Her yere tırmanabiliyoruz. Değişik değişik hareketler yapabiliyoruz. Biz örümceğiz çünkü.
Çok iyi. Evet.
Şu an bu bölümde tanıtacak oyunu, sonra istenenleri yapacağız. Bakalım neler istiyormuş canlar bizden.
Aa, merhaba kardeş.
Şu an bir sonraki adaya gidip Tipsy ile konuşmamı istiyor canlar. Bayağı hikaye böyle uzun uzun anlattığı için oraları anlatmak istemiyorum. Şu an sadece ilerle...
Ee, öldük mü?
Suya düşünce yaşamıyor muyum ben?
Hayır.
Aa, suya düşmemem gerekiyor. Tam örümcekler suda ya- yaşar mı çok emin değilim.
Yanıyoruz. Suda yanıyoruz.
O konu hakkında <laughs> bilgim yok ama sanırım bu örümcek yaşamıyor dostum.
Boğuluyoruz demek ki.
Güzel, gidelim Tipsy ile konuşalım.
Tipsi.
Tipsy merhaba dostum, merhaba.
Lala. Po. O Tipsi miydi?
Tipsy. Şu an canlar Tipsy diyor ki gardıroptan diyor kendine bir tip seçebilirsin diyor. Beğendiğin tip olunca dur de dostum.
Hmm, geç.
Kafamızda şey yumurta pişiriyoruz. Bu nasıl?
İha geç.
<laughs> Tam kafasında tava olan örümcek olmaya karar verdik canlar. Devam edelim dostum. Aynen kafamızda artık yumurta var. Yumurtayı düşürmememiz lazım. Şimdi ta sen diyor tipini değiştirdikten sonra tekrar konuş diyor.
Düşünüyor şurada niye böyle yumurta pişiyor acaba?
Güzel dostum. Bir sonraki adaya gitmemizi istiyor da bayağı değişik yollardan gideceğiz.
Yol çok çetrefilli. Buralardan geçebileceğiz mi?
Şu an amacımız ne biliyor musun dostum? Örümcek neler yapabiliyor onları öğrenmek.
Nedir?
Bak kafamızda yumurta var ya.
Uçabiliyor mesela.
Aynen şöyle hop gidebiliyoruz.
<laughs> Yumurtayı dökme.
<laughs>
Nimettir. Dökülmesin yere.
Bir dakika, suya kesinlikle dokunmamamız gerekiyor canlar.
Woo!
Güzel, yapış buraya. Ama tipi çok güzel ya, baksana bak.
Evet. Keşke ağımız da olsaydı.
Bak. Aa, atabiliyoruzdur herhalde, daha öğrenmedik dostum.
Yumurtanı da ye. Ye arada. Ye arada şöyle al.
Yukarıdan değil mi acıktıkça?
Ağzına at.
<laughs>
Ben acıktım. Yerim. <laughs>
Canlar bence ağ atabiliyoruzdur ama şu an öğrenmedik. Yani yavaş yavaş öğretiyor ya.
hmm, daha minnaz biz yeni doğmuş bir örümceğiz.
Tabi tabi dostum, kesinlikle kesinlikle.
Kimse bize demedi ki aa şöyle atılır böyle atılır.
Böyle at. Tabi şu an öğretici bölümünde olduğumuz için bunları öğreniyoruz. Ben buradan karşıya tek hamlede uçar mıyım?
Hava da çok sıcak.
<laughs>
Yumurtamız pişiyor orada.
Adana sıcağı güzel. Burada konuşacağız.
Aynen.
İşte ağ atmaya başladık dostum. Nasıl atıyormuşuz ama onu öğretmedi. Ha tam buldum. Böyle atıyormuşuz. Hop.
Sadece al sana A dedi. At bunu dedi.
Ha, sen diyor şöyle diyor atabilirsin diyor. Hop.
Ya bunu çekiyor ona atarak.
Bunları diyor al diyor götür diyor taşları diyor buraya topla diyor. Yani şu an ağ atmayı öğrendik canlar.
Ama çok bir şey istiyorsun sen ya.
Güzel.
Hepsini toplamak zorunda mıyız?
Güzel güzel güzel. Ağ'ı uzağa atamıyorum sanırım dostum da böyle.
Gel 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 gel.
Bunları götüreceğiz. Güzel. Mükemmeliz dostum. Gidelim karşı taraftan.
A'yı uzağa atsana A'yı.
Ağ'ı mı?
<laughs> A'yı.
Buradan gönderebiliyor muyum? Gönderebiliyorum da yakalaması zor oluyor. İki tane toplam. Üçüncü taş nerede? Ha, şeyin arkasındaymış. Diğer örümceğin arkasındaymış.
Görmedin mi onu?
Ben görmedim. Güzel, bunu kafamda taşıyarak getirdim.
At onu.
Hop, bunu da çekelim.
Evet.
Güzel canlar, böyle böyle dediğim gibi bölümleri geçebiliyoruz en azından.
Tamam, oldu mu oldu mu, başardık mı?
Tabii ki başardık. Şimdi bir sonraki kısma git diyor ama bir sonraki kısma sanırım uçarak gideceğiz A'yla.
Muhtemelen.
Ağı kullanacağız. Bu güzel. Bu güzel dostum.
Rüzgar da esiyor, bir sam yeli bir bahar yeli.
Ya biz bu işleri hallederiz ya. Bu işler kolay dostum. Hop. Koş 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 koş.
Bence halledeceğini düşünemiyorum şu an. Daha sen yeni öğreniyorsun böyle şeyleri.
Ya oyunun oyunun tanıtım kısmında olduğu için yani kolay geçeriz dostum.
Bak yukarıda dal var diyor.
Bak diyor buraya tutun diyor.
Tut diyor.
Oo!
At kendini.
<laughs> Bayağı ben bayağı uçtum dostum.
Uuu, gerçekten çok iyi indik.
Güzel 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 güzel.
Sıra öbür dalda.
Şu an çok uçmayın bir dakika. Mükemmel.
Yeah! Çok iyi.
<laughs> Canlar bu bayağı güzelmiş.
Bak burada rüzgar esiyor.
Aynen dostum, rüzgar da var.
Aa, orada kaç kaç kişi bunlar? Ha, tekmiş.
Nasıl kaç? Hayır, tek örümcek dostum. Güzel, şimdi bundan konuşacağız. Bundan da görev alacağız canlar. Bana emojilerden göster diyor. Nasıl gösteriyorum? Bunlardan oluyor bak, böyle hareket yapabiliyoruz. Bak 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 ne yapacağım sana.
Hmm.
<laughs> Bak şöyle hareket yapayım sana.
Bir de ses çıkartıyoruz.
Öpücük de yaptık. Güzel bir hareket daha göstereyim sana. Yes. Merhaba. Yes. Evet. Bak no.
Evet evet.
No. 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 Hi.
No way.
Hi. Hi. Bak sana bir emoji daha yapayım sana şöyle.
Ha, konuşuyoruz biz ya bildiğin.
Sana bir gül emojisi yapayım o.
Çıkırt verdi. Çok güzel.
Güzel. Tamam dostum, yani şu an bize emojileri falan da öğretti.
E bunları öğrendik, ne oldu ki?
Şimdi karşı tarafa gideceğiz dostum. Emojileri de kullanabiliriz. Karşı tarafa gidip emojileri kullanacağız.
Aa, sana emoji mi göstereceğiz tatlım? Orada bizi bekliyorsun.
Yani bunu emoji göstermenin haricinde bundan görev alacağız dostum. Ama emoji gösteririm. Gidince merhaba diyelim bak şuna. Şöyle kiss yapalım. Hop. Heh, merhaba biz geldik. Heh.
<laughs>
Güzel dostum. Buradan şimdi canlar görevimizi alacağız. Sanırım karşı taraftaki yavru örümcekleri buraya getir diyor.
Evet.
Nasıl getireceğim?
İki tane miymiş?
İki tane yavru örümcek getireceğim de burayı ağ atabiliyor muyum? Aa, ağ öreceğim. Ağ örmek bizim işimiz.
Ya çok iyi.
Buraya bir köprü yapalım şöyle hemen bir tane. Şöyle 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 şöyle.
Sanki çok saçma bir ağ oldu bu.
<laughs> Ya üzerinden geçilecek bir şey olsa yetmez mi dostum?
Bilmiyorum ki böyle mi örülür? Eski anne, anneanneleri, babaanneleri görse der ki ördüğün örgüye senin.
Örümcekler böyle örüyor ya.
Bir, e, batıyor bunlar.
Niye dostum? Ağ ördüm sonuçta. Niye böyle oldu ki? Şuraya şöyle bağlasam, birleştirsem. Şöyle canlar buradan geçilir bence ya. Yavru ya bunlar geçer.
Ya sen geçiyorsan onlar da geçer diye düşünüyorum.
Bence de gidelim onları alalım canlar. Hop gel sana kardeş şöyle. Heh, merhaba. I'm coming diyor.
Takip et bizi.
I'm coming yaptı.
Oralara çıkma, dur sen.
Ben geliyorum yaptı.
Aşağıdan aşağıdan takip et.
I follow you diyor. Seni takip ediyorum diyor.
Ne diyor?
Seni ta I follow you diyor.
<laughs> I follow you.
Geliyorsunuz mu? Sizin de mi kafanızda tava var? Ha yokmuş.
Yok, bunlar farklı.
Bunlar farklı. Geç, düşmeden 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 şöyle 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 hop.
Ayaklara bak ama pıtır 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 pıtır.
Güzel, mükemmel canlar. En azından bu görevi de yaptık.
İyi işti diyor. Teşekkürler.
Aa, bu kısımdan diyor bunu kurtarman lazım diyor. Biz kurtarırız ya, çekil. Onları sökebiliyor muyuz ağları geri? O iş bizden sorulur. Çekil dostum.
Aa, yapabiliyorsak kesebiliyoruz.
R ile diyor kaldırabilirsin diyor. Bunu bir kurtaralım buradan.
Bunu biz yapıyoruz da sen niye yapamadın kardeş?
Hop. Ha, biz özel örümceğiz.
<laughs>
Merhaba, şimdi bundan şey konuşarak canlar sanırım tanıtım kısmını bitirmiş oluyoruz. Aynen, tanıtım bölümünü bitirdik. Şimdi birinci levele geçebiliriz. Canlar birinci adaya geldik. Asıl oyunun döneceği kısım burada.
Burası ne böyle?
Burada da görevler yapacağız. Değişik değişik şeyler var. Aa, kiraz ağacı.
Onlar ceviz ceviz.
Ce- ceviz bunlar kiraz ya.
Değişik dediğin şeyler. Onlar yerdekileri bahsediyorum.
Ha, diğerleri ceviz diyorsun. Ben ağ atabiliyor muyum? Atabiliyorum. Ağ da örebiliyorum. Güzel.
Ağımız da siyah niyeyse.
Aynen, bu sinek örümcek.
Sinek örümcek mi?
<laughs> Bundan şimdi ilk görevimizi alıyoruz. İlk görevimizde de bizden birazcık vişne toplamamızı istiyor. Gidelim şuradan vişne toplarız hemen diye düşünüyorum.
<laughs> Birazcık dediğin kaç tane kardeş?
Şunu ağa atabiliyor muyum?
Şey ver.
Atabiliyorum. Aa, düşüyor. Çok güzel.
E böyle mi topluyoruz?
Başka var mı? Aynen, şunlardan da düşür.
Aynen böyle topluyoruz. Tam üç tane yeter diyor.
Tamam. Mükemmel canlar ya. Ben bayağı sevdim bu işi.
Harikayız.
Gidip bununla da konuşabiliyoruz.
Tamam evet.
Başka görevler de yapabiliyoruz. Ben sadece adayı keşfetmek istiyorum.
Vay örümcek kardeş. Seni buraya kim koydu?
Ha, ileride bunun görevlerini de yapacağız. Canlar olabilir dostum.
Sen buranın patronu musun?
<laughs> Canlar açıkçası böyle amacımız e, görevler yaparak adayı keşfetme. Mesela şuradan şuraya ağ atabiliyor muyum?
<laughs> Hayır.
Atamıyorum. Ha, şu...
Beyaz olunca atıyorsun.
Aa güzel. Bunu çekebiliyor.
Üstüne binip ileriye ağ atıp gidebiliyor muyuz?
Şunu çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum.
Ama bize geliyor. Biz gidemiyoruz.
Mükemmel. Ben böyle böyle bağlantı sağlarım.
Oo, tek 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 ağıyla da gidemiyor. Oraya gidemiyoruz.
Karşı tarafa atamıyor muyum?
No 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 no.
Atamıyorum. Şu tarafa şunu tutunsam.
Bak orada bir beyazladı sanki. Heh.
Anam suya girme. Çık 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 çık.
Hayır.
Güzel.
Bir boğulma sesi hisset.
Aynen, küçük burada bir şelale varmış. Şelalenin içinde ne var acaba?
Nasıl gireceksin içeriye?
Boğulmam herhalde ya. Ha, içinde hiçbir şey yokmuş dostum.
Hiçbir şey yok.
Canlar böyle değişik bir oyundu.
Girdik baktık hiçbir şey yokmuş.
Bilmiyorum, amacımız böyle görev yaparak e, adayı keşfetmek, yeni yerler açmak. Bence çok tatlıydı. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.